O yüzden ben onlara tavsiyem şu an işte bu fikirle cebelleşen. Yani elbette nasıl istiyorsanız öyle yaşayın. Hani kimsenin karışmak haddi değil ama biraz daha bu düsturda yaşayan insanlarla beraber olmaya çalışın. Ne bileyim, dernekler var. Hani oralarda tesettürlü hanımlar oluyor. Hani o sohbetler oluyor. Hani dini sohbetler çok önemli. Beraber olmak, yalnız kalmamak ve ben açıldığım dönemde tesettürlü bir arkadaşım bana mesaj attı ama farklı şehirdeyiz. Yani ve uzun süredir de görüşmüyorduk yani. Ama hani aramızda bir şey yoktu. Küskün daha o tarz bir şey değil. Hani sadece görüşmüyorduk yani. Uzun bir süre geçmişti arada. Sonra benim açıldığım gün çok üzülmüş. İşte bana dedi ki Yeliz ben seni çok yalnız bıraktım dedi. Hani kendine pay biçti benim o durumumdan. Yani dedim öyle şey mi olur? Bu benim kararım, hani lütfen hani kendine üzme tarzı bir şeyler söyledim ama baktığım zaman doğruluk payı var. Çok büyük doğruluk payı var hem de. Onu suçlamıyorum o manada değil. Yalnız kalmak anlamında söylüyorum. Yani imanlı kişiler yalnız kalmamaya özen göstermeliler. Şu tarz işte kendini İslami çerçevedeki insanlarla bulabiliyorsa, bir tane bile bulsan şans yani. O tarz insanlarla görüşmeli ve daha çok görüşmeli. Bir de işte Kur'an okumalı, zaten namaz asla aksatmamalı. Yani Ramazan'da zaten oruç var ama bu pazartesi, perşembe oruçları var ya hani Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem. Hani bunların hepsi aslında senin o imanını koruyan şeyler. Hani mesela şey diye diyorlar bu işte tesettür konusu. Ya saç ya ne olacak be? Saç üf yani ne olacak saçtan diyorlar. Yani o kadar önemli bir şey ki aslında ya şu örtü, başörtüsü senin İslam'ı yaşamanı sağlayan bir şey. Ben tesettürlüyüm diyorsun yani o zaman sen. Ben çok onurlu bir şey ya. Çok güzel bir şey. Bunun ayırdığında olun lütfen. Hani açılacaksanız da açılın. Kimsenin karışmak haddi değil diye düşünüyorum. Sanırım bu konuda yani bir de yani İslam açıdan yanlış bir şey de söylemek de istemiyorum. Babalarla eşler, bir de baba hükmünde olan kardeşler var. Erkek kardeşlerden bahsediyorum. Hani onların laf demeye hakkı var sanırım. Bilmiyorum. Araştırmak lazım yani. Kimsenin haddi değil falan demeyeyim yani. Hani o konuda. O tarz bir hüküm bir şeyler hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyor olabilirim. Hani onlara bunu tavsiye edin tarzı bir şeyler vardı. Onu net hatırlıyorum.
Yani namazı, işte İslami yaşantıyı. Her neyse. Sadece bunu, mesela benim o dönemde zaten cebelleşiyorsun. Açılsam mı açılmasam mı bilmem ne falan. Ya zaten namaz gitmiş. Ya dedim şurada bir namaz kılayım dedim. Bir şeyden geçiyordum. Öğle namazı vakti ya da ikindiydi hatırlamıyorum. Geçtim. Sadece farzı kıldım. Arkadaş arkamdaki kadın bunu fark etmiş. Ben çıkıyorum. Çıkarken bana diyor ki sen sadece farz mı kılıyorsun? Sünnete de kılsana. O tarz bir şey söyledi. Yani öyle değil ama. Ben zaten cebelleşiyorum. Sen ne yapıyorsun yani? Beni niye zorluyorsun? Ben zaten bırakıp bırakmamada kararsız kalmışım. Sen ne yapıyorsun? Yani biraz da o insan gibi neyse. Ben şey demeyeceğim. Kimseyi kontrol edemiyorsun işte. Sadece kendini kontrol ediyorsun. Hani kalkıp da insanlara işte bir şey söylerken dikkat edin falan yapmayacağım. Çünkü bunu kontrol edemiyoruz. Nokta. Tamam mı? Edemiyoruz. İsteyen istediğini söylüyor yani. Langur lungur konuşuyor insanlar. O yüzden sen kendini kontrol edeceksin arkadaş. Yapacağımız şey bu yani. Yani tesettür öyle bir şey ki girdiğiniz zaman sizin İslami yaşamanıza ön ayak oluyor. Yardım ediyor. Tesettür. Hani bir kıyafet o kadar önemli bir şey ki. Bir gününüzü evdesinizdir. Pijamalı geçirdiğinizi düşünün. Evde pijamayla dolaştığınızı düşünün. Full bir şekilde yatağı toplamadın. Pijamayla dolaşıyorsun. Ondan sonra ne bileyim. Yani bir olur o ruh halini düşün. Bir de kalktın. İşte bir ev kıyafeti tarzı bir şey giydin. Ne bileyim pijama harici. Yani yatağında giydiğin bir şey değil. Onun harici bir şey giydin. İşte yatağını topladın, ne bileyim evi havalandırdın. Bunların hepsi bak fiziki şeyler değil mi? Hani ne oldu? Çok daha iyi hissedersin kendini. Çok daha iyi hissedersin. Çok daha yaşama motive hissedersin. İşte bununla alakalı bir şey aslında. Tesettür de onu sağlıyor. Sen o kıyafeti giydiğin zaman İslam'ı yaşamaya başlıyorsun. Ha bunu giymeyenler yaşamıyor anlamında söylemiyorum. Ama öneminden bahsediyorum. Ya kıyafet ne olacak yani ya da başörtüsü. Sonuçta siz şuraya kadar şey giyindin diyelim. Full kapalı giyindin ama kafa açık. Tesettür olmuyor yine. Hayır yine çok güzel bir şey. Şu da özellikle bu devirde hani. <laughs> Bu kadar aşağılığın olduğu bir dönemde çok önemli bir şey. Çok önemli bir şey. Hani elden geleni yapabilmek yani. Bu nefsimi bu kadar yenebiliyorum. Allah'ım hani affet hani. Ama bu kadarını yapabiliyorum. Ne yapılabiliyorsa yapılmalı. Elbette. Bu çok önemli bir şey. Ama onun anlamından bahsediyorum. Şunu giydiğiniz zaman aslında esas tesettür o oluyor tabii. Bu şekilde değil. Neyse. Aslında kıyafet dini yaşamında seni motive eden bir şey. Ve o devam ettiği sürece de o motivasyon sende de olacak yani. O motivasyon da devam edecek. Bu bir sirkülasyon aslında baktığınız zaman.
Bir döngü. Sen o döngüyü kırdığın zaman yani onu da yapmak istemiyorsun artık yani. İşte o dönemde çok düşündüm. Zaten şey var dedim ya. Sen kapıyı zaten araladın namazı bırakarak, safsaklayarak, safsaklayarak ve bırakarak. Öteki kafir zaten orada tekmeyle girdi yani o zaman. Önceden hiç giremezken ama denerken işte. Buna dikkat etmek lazım. Birincisi namaz. Bir de namazda da şunu gözlemliyorum. Şimdi farz namaz var ya, bir de sünnetler var. Ben mesela farz ve sünnetleri kıldığımda tam olarak kılmış hissediyorum kendimi. Yani böyle evet. Yani bir lezzet alıyorsun ondan. Ama sadece farzı kıldığın zaman yani hani boşa konulmamış onlar. Şöyle düşünüyorum ben. O mesela farzı koruyan bir şey. Sünnet. Senin o farzı kılmanı sağlayan bir şey. Ama sırf farzı kıldığın zaman bir süre sonra onu bırakıyorsun. Yani herkes öyle olmaz herhalde ama böyle oluyor. Korumaya alacaksın işte. İmanı nasıl korumaya alman gerekiyorsa namazı da korumaya alman lazım. Namazı koruyan da sünnetler. Böyle, öyle düşünüyorum efendim. O yüzden açılayım mı, açılmayayım mı diye düşünen hanım kardeşlerime söylüyorum. Bunu yapmanızdan önce sadece bir düşünün. Namaza tekrardan bir odaklanmanız lazım yani. Tabii ki sizin bileceğiniz iş. Kendi yaşadığım tecrübelerim bunlar. Ve o dönemde ay çok enteresan. Şöyle gidiyordum ve üst geçit, evet. Yeri de sonra üst geçitten gidiyorum. Bir kadıncağız işte oturmuş orada bir şey satıyor muydu yoksa sadece para mı istiyordu? Onu net hatırlamıyorum. Ama ya ben ondan bir şey aldım orada. Hani önünden geçtiğim için. Ya da para verdim. Hatta net hatırlamıyorum. Ama ben şöyle verdim giderken, tabii örtü var hala. Giderken bana şey diye dua etti. Allah seni örtünden ayırmasın. Hayda. Arkadaş ya o döneme denk gelmiş olması çok enteresan bir şey. <laughs> Şimdi bu devirde, özellikle bu devirde kapalı olmak çok kolay bir şey değil. Ha, kolay. Kapalıyken çok kolaydı benim için. O dönemde namaz zaten, namaz seni koruyordu yani. Hiç umursamıyordum. Küçümseyici bakışlarla karşılaşmadım mı? Karşılaştım. Hatta bir akrabamı unutmuyorum. Bir yerde buluşacaktık birkaç akrabayla. Onlardan birisi işte. İlk defa beni tesettürlü görmüşlerdi. Bana bakışlarını unutamıyorum. Kaç yıl geçti üstünden. Bir öfkeli bakıyor. Bir sinirli sinirli bana bakıyor. Hiçbir şey demedi ha. Hiçbir şey demedi. Hani ulan küfretseydin iyiydi derler yani, o tarz bir şeydi yani. <laughs> O yüzden baktığını biliyordum ama anlarsınız yani. Ve incitici bazı şeyler değil ama çok şey yaşamadım ben. Yalan yok şimdi. Çok fazla bir şey yaşamadım. Çünkü sen zaten duruşunla gösteriyorsun yani. Arkadaş ben bu durumu seçmişim.
Sen kimsin? Hayırdır? Yani, hani hal dilinle söylüyorsun bunu. O yüzden fazla bir şey yaşamadım ben. Yaşamadım. Çok böyle tek tük işte o üniversitedeki anımda başka şeyler de oldu üniversitede ama çok nadir. Çok tek tük. O kadar şey duruyorsun ki çünkü ben kendimde onu gözlemliyorum. Hani şimdi düşünüyorum çünkü yaşayan insanlar var ama duruşun zaten belli senin. Duruyorsun yani. Sen diyorsun ki ben bu yolu seçmişim arkadaş. Ben bu yola girmişim. Sen ne diyorsun ki? Sen kimsin ki ya? Hani bir şey dese sana bir şey demeye çekinirler yani. Diyemezler. Sıkar. Sıkar. Sıkar derken bu arada bir <laughs> hani işte yaşadığım saçma sapan tek tük şeylerden yürüyorum. İşte gece bir akrabam bekliyor beni. Arabasına bineceğim. İşte yürürken bir kadın yanımdan geçti. Allah'ım beni böyle etmesin. Allah beni böyle etmesin. <laughs> Böyle sanırım kafasında bir sıkıntı vardı onun, bilmiyorum. Yani normal görünmüyordu yani. Bilemiyorum. Bu örtüden bahsediyor işte. Şöyle durdum. Baktım sinirlendim ama. Bir şey demedim, bindim arabaya. Tövbe estağfurullah ya falan yapıyorum böyle arabada. <laughs> Yani bu tarz tek tük şeyler yaşadım ben. Hani kalkıp bir akrabam bile bana öyle kolay kolay bir şey söyleyemedi yani. Tesettür konusunda. Söyleyemedi. Duruşun öyle çünkü senin zaten. Belli. Sen o yolu seçmişsin. Ne diyebilir ki yani? Ama diyenler oluyor tabii. Genellikle bu tarz şeyleri yaşayanlar işte böyle narin duranlar oluyor. E, işte mesela o akrabalarımdan bir tanesi bana diyor ki çok da özgüvenli duruyordun falan diyor böyle hani. Böyle şey tesettürlüyken. Hey Allah'ım ya. <laughs> Çünkü aslında bu neyin özgüveni biliyor musunuz? Seçtiğiniz yolun özgüveni. Ya siz kendinizi hayatta bir alana kanalize etmişsiniz. Demişsiniz ki karar vermişsiniz. Ben bu yolda yürüyeceğim arkadaş. O kararlılığın verdiği bir özgüven tabii ki. Tabii artı elbette İslami açıdan baktığınız İslam bir hayat seçince artısı da sen zaten bir dinin emrini gerçekleştiriyorsun. Sen en güzel şeyi yapıyorsun. Yani baktığınızda hani böbürlenerek yürümek anlamında söylemiyorum elbette. Ama bunun artısı, artı özgüveni o olabilir yani öyle görünüş. O açıdan çok nadir tek tük şeyler yaşasam da çok daha kötü şeyler yaşayanlar olduğunu biliyorum. Hani saçma sapan sataşmalara maruz kalan insanlar olduğunu biliyorum. Senin imanını koruyan ibadetler ama ibadetlerini bırakmamanı sağlayan, dolayısıyla onları koruyan da o imanlı arkadaşların oluyor.
İman, ibadetler, bir katman daha arkadaşlar çevre. O kadar önemli ki, o kadar önemli ki. Hani bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Çok önemli. Yani durum tespiti benim yaptığım. Durum tespiti. Neden insanlar cemaat oluyorlar? Neden insanlar gidiyorlar, sohbet ediyorlar, Kur'an dinliyorlar? Cemaatle namaz kılma olayı da çok önemli. Evet, neyse efendim. Lütfen bunu yapacaksanız çok iyi düşünün. Yani İslami bir hayat yaşama olayı çok temiz bu arada. Çok temiz. O kadar temiz ki hükümlere baktığınızda çok temiz. Kişiyi tertemiz, kişiyi diyorum bak, kadın erkek. Tertemiz kılan bir şey. Hani öyle o sadece kadınlara has değil yani öyle tesettürdü. İşte namahreme dokunmayı da falan filan. Erkeğe de var. Tamam mı? Evet. Neyse. Yani bunlara dikkat ederseniz tekrardan o namaz sevinci işte yerine gelecektir diye düşünüyorum. İnşallah. Böyle. Evet. Hayırlısı olsun diyorum. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı iftarlar olsun. İftara ben ne yiyeceğim ya? Sahurda, iftarda ne yiyeceğimi düşünüyorum. İftar ne yiyeceğimi düşünüyorum. Böyle. Yeni yemek yemişim. Yeni iftar etmişim. Full doluyum yani. Bir tane daha bir şey yiyemem. O derece yemişim. Şeyden giderken böyle arabada giderken şey bakıyorum. Aa, buraya künefeci mi açılmış? <laughs> Getirsen yiyemem yani. O anda yiyemem. Ama sonrası için düşünüyorsun işte bak hep. Ne yapacaksın? Herkes işte bir şeyleri çok seviyor bu dünyada.